Merhaba arkadaşlar. Aslında size bir süre önce izlediğim bir videodan bahsetmek istiyordum. Ama böyle bir fırsatım olmadı. Çok video çekebildiğim bir dönemde değildim. Bugün Fatih Altaylı'da benzer bir videoya denk geldim. Onu da seyrettikten sonra ikisine beraber bir video çekmek istedim. Fatih Altaylı'ya Nilgün Karataşlı ve Müge Karataşlı çıkmışlar. İşte Müge Karataşlı'nın kardeşi 17 yaşındaki Özüm Karataşlı'yı maalesef ki otel yangınında kaybeden bir aile. Ben şey seyretmiştim. Bir saniye. Mirgün Cabas'ın yayınına katılan Zeynep Kotan'ın yayınına. Ya Zeynep Hanım'ın konuşması beni mahvetti arkadaşlar ya. O kadar kötüydü ki yani o acı böyle tüm vücudunda, hani kadın böyle ağlamadı ama onun gözünden akmayan yaş benim gözümden aktı. Ya bir tiyatroya gidiyordum, metrodaydım. Yani kadın anlattı, o kadar sakin, o kadar vakur bir şekilde anlatıyor ki. O kadar kaliteli bir insan ki yani o anlatırken onun o yaşadığı acı böyle ilmek ilmek ruhuma işledi. Ve bir şey çok dikkatimi çekti. Asla geçmiş zaman kullanmadı mesela videoda. Yani Ömür kaymayı çok sever. Ömürdü sanırım oğlu. Yani Ömür Kotan olması lazım. Şimdi unuttum ama benim oğlum 18 yaşında. İşte benim oğlum kayak yapmayı çok sever. Benim oğlum çok insancıl. Yani böyle sürekli sanki o hala hayattaymış gibi konuştukça benim böyle kalbim parça parça oldu. Yani bugün de Fatih Altaylı'nın yayınında diğer aileyi seyredince yine onlar da aynı şekilde ya acıları gerçekten geçiyor ama Zeynep Hanım'ınki bana inanılmaz geçti. Yani böyle gerçekten kalbimin kırıldığını hissettim. Ve o kadar o acıyla yoğrulmasına rağmen anlatışı şey o kadar asil, o kadar güzeldi ki yani ya inşallah bu nezaketle bu ülkede haklarını alabilirler ve buna sebep olan insanlar cezalarını bulur. Bugün Müge Hanımlar da şey söylediler. Dediler ki arabaları çıkarmışlar. Ya orada insanlar ölürken adamlar arabaları çıkartmışlar. Ya bazı şeyleri gerçekten aklım almıyor. Hani nasıl bir merhamet ya, nasıl bir şey. Bu insanlar 12. katta kalmalarına rağmen merdivenden rahat rahat inmişler. Oradan kurtulmuşlar ve hiç kimseyi uyandırmamışlar. Hani ya siz çocuklarınızın yüzüne nasıl bakıyorsunuz?
Siz nasıl nefes alıyorsunuz? Bir kişiyi tutmuşlar, işte tutuklamışlar. Diğer üçü serbest. 6 ay yurt dışına çıkma yasağı var. Muhtemelen o 6 aydan sonra uzatmayacaklar. Bunlar bir şekilde kaçacaklar. Zaten Zeynep Hanım da bahsetmişti. İşte para bir şeyler sattıklarının, arabaları falan satıp nakite çevirmeye çalıştıklarıyla alakalı. Yani bu adamlar kaçacak. Hiçbir şey de olmayacak. Hala da bu ülkenin bir yerlerinde para yemeye devam edecekler. Ya kullanmayalım. Bu adamların otellerine gitmeyin arkadaşlar. Yani ben de bugün şey yapacağım. Şimdi videoyu kapattıktan sonra tek tek otellerin isimlerini bulacağım ve hepsine Google haritalara girip yorum bırakacağım. Bu otel ve düzenli olarak da o yorumları kontrol edeceğim. Bu otel işte buradaki bu tarihli yangında hiçbir tedbir almamış insanların otelidir. Bu kadar insanımızın canına mal oldu. Burada tatil yapmayın. Yani burada tatil yapacağınıza o yıl tatil yapmayın. Gerçekten bu insanlar daha fazla bizden para kazanmamalı ya. Neyse, Zeynep Hanımlar falan da bir sayfa açmışlar. Yani onlara destek vermeyi düşünüyorum. Gerçekten hani bu sürecin takipçisi olalım. Hepimiz bir şeyler yapalım ve bu insanlar cezalarını çeksinler. Ve bu aileler yapayalnız kalmasınlar. İsmini unuttum şimdi ama tren kazasında oğlunu kaybeden hanımefendi yıllardır uğraşıyor ve aldığı sosyal destek o kadar az ki bari bu aileler, zaten çok fazla insan kaybedildi. Bu aileler yalnız kalmasınlar ve bir şekilde bir destek alabilsinler. Bizler de elimizden geleni yapalım deyip görüşürüz diyorum. Kendinize iyi bakın.